Günaydın. Oh. Güzel bir uykudan sonra güne de güzel başlamak için biraz sabah egzersizleri yapmakta yarar var. Bu egzersizler özellikle bel ağrısı çeken arkadaşlara yönelik olacak. Yatağımızı terk etmeden, yataktan kalkmadan herkesin yapabileceği, her yaşa uygun, her bedene uygun 4 tane hareket vermek istiyorum. Tabii hareketlere başlamadan önce klasik bir uykudan uyanma, gerneşme hareketi yapmakta yarar var. Boyumuzu uzatalım, ayak burnunu gerelim, kalçamızı sıkalım, sonra bir gevşeyip rahatlayalım. Evet, bir kez daha gerneşiyoruz, boyumuzu uzatıyoruz, kalçamızı sıkıyoruz. Hatta kalçamızı sağa sola sallayabilirsek, çevirebilirsek daha iyi olacak. Oh. Yine küçük bir hareket, küçük bir egzersiz. Değiştirerek dizimizi göğsümüze, başımıza doğru yaklaştırıyoruz. Sonra diğer dizimizi çekiyoruz, bırakıyoruz. Bir sağ, bir sol diz devreye giriyor. Dediğim gibi bu herkesin yapabileceği, zorlanmayacağı hareketler. Bunun sayısı size bağlı. 5, 10, 15 istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Uyanma hareketleri, egzersiz hareketlerini. Temel hareketlerimize geçecek olursak bunlardan ilki çift dizi göğsümüze, başımıza doğru yaklaştırmak olacak. Evet, başımızı kaldırıyoruz, dizimizi ellerimizle tutup kendimize doğru çekiyoruz. Ne kadar yaklaştırabilirsek o kadar iyi. En güzeli tabii ki başımızın dizimize değmesi. Ama bu zaman alacak bir olay. Hemen onu yapmaya çalışmayın. Sadece dizimizi başımıza doğru yaklaştıralım. 10'a kadar sayalım ve dinlenelim. 8, 9, 10. Dinlenmeye geçiyorum. Dinlenirken dizimi birbirine çarpıtıyorum. Ayaklarımı birbirine yaklaştırıp dizimi dışarıya açıyorum. Evet, dinlendik. Tekrar 10 sayacak kadar yumuluyorum, küçülüyorum, dizimi başıma çekiyorum.
7, 8, 9, 10. Dinlenmeye geçiyorum. Bu en az 3 tekrar yapılmalı. 2 tekrar yaptık. En az 3 tekrar olmalı. Kişi kendisine göre 4, 5, 6 hatta 10'a kadar tekrar yapabilir. Örnek olsun diye en az 3 tekrarımızı yapıyoruz. Üçüncüyü yapıyorum. Dizimizi başımıza çekiyoruz. Yumuluyoruz, küçülüyoruz. 10'a kadar sayıyoruz. 8, 9, 10. Birinci hareketimiz bitti. Dinleniyoruz tekrar. İkinci hareketimize geçeceğiz. İkinci hareket bunun tam tersi. Yani demin yumulma vardı, şimdi açılma var. Ne yapıyoruz bunun için? Köprü pozisyonuna geliyoruz. Vücudumuzu ayak, kol ve omuzlarımızda taşıyoruz. Köprü yapıyoruz. Yine 10'a kadar sayıyoruz. Yükleniyoruz 10'a kadar. Kaldırabildiğimiz kadar. Çok yukarıya kaldırmanız şart değil. Size bağlı. 8, 9, 10. Dinlenmeye geçiyorum. Dizimizi sağa sola çevirebiliriz. Dizleri birbirine vurabiliriz. Ayakları birbirine vurabiliriz. Evet, tekrar 10 sayılık bir daha yapıyorum. Kaldırdık kalçayı. Aşama yapan arkadaşlar boyu baş ve ayakta kalabilirler. Omuzlarını yukarıya kaldırabilirler. Ama yeni başlayanlar için omuzda ve ayakta olmak yeterli. Kendisine güvenen kuvvetli arkadaşlarım, antrenmanlı arkadaşlar ayak, kol ve baş 3 noktasıyla gövdesini kaldırabilirler. 3 tekrarda bunu yapıyoruz. Son tekrar köprü, omuz, ayak ve kollarla gövdeyi kaldırıyoruz. Sırt, kalça kaslarını çalıştırıyoruz. Tabii boyuna, başa yük verirsek boyun kasları da çalışıyor. 8, 9, 10. İkinci hareketimiz de bitti. Dinleniyoruz. Son hareketimiz bel ağrısı çeken arkadaşların gününü rahat yaşamaları için, gününü kurtarmaları için Kahvaltıdan daha tad almaları, daha neşeyle, coşkuyla kahvaltı yapıp güne başlamalar için çok önemli bir hareket. Yine dediğim gibi herkesin yapabileceği basit bir hareket. Bacağımızı yukarıya kaldırıyoruz. Ayak burnunu aşağıya doğru çekiyoruz. Gövdemizi, başımızı da bacaklara doğru yaklaştırıyoruz. 10 sayı bekleyeceğiz. İsteyen arkadaş elini uzatır, isteyen bacağını kendine çekebilir, isteyen kolunu dinlendirir. Bu konuda serbestsiniz ama en güzeli ayak ve elin temas etmesi. Püf noktası diz hiç bükülü olmayacak, çok gergin olacak. Ayak vücuda doğru yaklaşacak. Evet, 8, 9, 10. Dinlenmeye geçiyoruz. İkinci tekrar. 10 sayı. Diz gergin, ayak burnu içeride, baş yukarıda, gövde bacağa yaklaşıyor, bacak gövdeye yaklaşıyor. Mümkünse ayak baş parmaklarına uzanıyoruz. Şart değil. 8, 9, 10. Tek şartımız dizin gergin olması. Dediğim gibi bu da 3 tekrar minimum. İsteyen arkadaşlar 4'e, 5'e, 6'ya, 10'a çıkabilirler. Son tekrar. Püf noktalarını tekrar hatırlatayım. Bacağımız yukarıda, diz gergin, ayak burnu vücuda bakıyor, aşağıya doğru geliyor. Çekebiliyorsak elimizle aşağıya doğru çekiyoruz. Çekemiyorsak önemli değil, bekliyoruz. 8, 9, 10. Evet, 3 hareketimiz bitti. Bu 3 hareket bence yeterli. Ama hazır yataktayken, yataktan ayrılmadan yapabileceğiniz güzel bir hareketim daha var. Onu da vermek istiyorum. Oturuşa geçiyoruz. Bacaklar uzun. Sağ bacağımızı büküp sol bacağımızın ön tarafına koyuyoruz. Bu arada geriye yaslanıyoruz. Çapraz kol, yani sol kol diz dirsek temas edecek şekilde öne geliyor ve vücudumuzu yana çeviriyoruz. 10 sayı yeterli. 10'a kadar sayıyorsunuz. Sonra diğer ayağa geçecek. 8, 9, 10. Ayak değiştiriyoruz. Uzun oturuş. Sol ayak bükülü, çapraz. Sağ kol, sağ dirsek, sağ diz temas ediyor. Başımızı aksi tarafa çeviriyoruz.
Evet, bu hareket özellikle omurga kasları için, çalışmayan kas grupları için çok önemli. Büyük kas gruplarının hareketleri ayrı. Bunlar küçük kas gruplarını çalıştıran hareketler ve gün boyu bize enerji verecek. Evet, dördüncü hareketimizi de tamamladık. 8, 9, 10. Yatağımızı terk etmeden, elimizi yüzümüzü yıkamaya gitmeden önce bu hareketleri yaparak günümüze daha canlı, daha dinamik başlayabiliriz. Kahvaltıdan daha zevk alabiliriz. Başka videolar inşallah çekip göndermeyi düşünüyorum. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle daha üretken günler diliyorum. Hoşça kalın.